Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimimde size Trendyol'un yan kolu olan, yan kuruluşu olan dolap uygulamasından bahsedeceğim. Play Store'dan çok rahat şekilde indirilen dolap uygulamasına giriş yapıyoruz. Hatta şöyle kapatayım, ben direkt şuradan giriş yapayım. Trendyol'u da gördüğünüz gibi alt kısımda trendyol nokta com güvencesiyle diye bir bildirim var. Dolap uygulamasının şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Trendyol'da ürün satmak isteyen ancak şu an vergiye tabi olmadığı için ürün satamayan kişiler, yani gitti gidiyor da ürün satan kesime hitap eden bir durumu var. Bu kişiler dolapta satış yaptıklarında aynı zamanda Trendyol'da satış yapmış gibi olacaklardır. Çünkü dolap uygulaması Trendyol gibi yine e, kampanyalarla ürün sattırmak için birebir uygulama diyebiliriz. Dolapta şöyle bir durum var. Normalde Letgo tarzı gibi geçiyor ama Letgo ile hiçbir bağlantısı yok. Ürün satılık mı değil mi diye sorulmuyor. Ben e, şu an için hiç ürün satmadım. Yanımızda çalışan arkadaşlar çok şekilde satıyorlar. Hatta e, günübirlik, yani günlük giden kargolarımızdan on tanesi rahat şekilde e, dolap uygulamasından gidiyor diyebilirim. Burada e, alt kısımda ürün ekle kısmına tıkladığımız zaman ürün eklemesi yapabiliyoruz arkadaşlar. Telefonumuzda ürünün fotoğrafı varsa oradan yapabiliyoruz. Ya da telefonumuzda ürünün fotoğrafı yoksa e, şu kamerasıyla çekim yaparak ürünü ekleyebiliriz. Hatta ben size bir tane arkadaşın sayfasını da göstereyim. Şu, önce şöyle hesabım kısmına geliyoruz. Bizim hesabımız, işlemlerimizi buradan yürüteceğiz arkadaşlar. Bu kısımda aldıklarım, sattıklarım ve dolap hesap diyor. Dolap hesabına girdiğimiz zaman alıcı onay bekleyen tutar. Bize en çok ilgilendiren tutarlardan birisi budur arkadaşlar. Çünkü ürün sattıktan sonra hepimiz istiyoruz ki bir an önce paramız cebimize gelsin ki yeni ürün alabilelim. Alıcı onayı verdikten sonra ertesi gün parayı biz kendimiz hesabımıza çekebiliyoruz. Yani ödeme yönü çok hızlı bir şekilde olan şu andaki günümüzdeki sitelerden birisi bu diyebilirim. Alıcı onay bekleyen tutar ürün sattığımız zaman görünüyor arkadaşlar. Ürün satıldığı zaman bu kısımda satılan ürünün bize aktarılacak tutarı görünüyor. Komisyonlar düşürüldüğünde kişi onayladıktan sonra dolap hesap toplam bakiye kısmına düşüyor. Alt kısımda bankaya aktarı seçtiğimiz zaman ürünler banka hesabımıza geçecektir. Aktar demedikten demememiz halinde ürün parası sürekli dolabımızda birikecektir. Bizden günübirlik yanımızda ürün alan arkadaşlarımız var. Bunlar genelde paralarını burada biriktiriyorlar. Geldiği zaman toplu şekilde bizden alım yap- yapıyorlar. Sonra yine biriktirip yine ürün alımı yapıyorlar. Bu şekilde kar marjlarını biraz daha iyi anlıyoruz diyorlar. Bu tabi tamamen sizlere kalmış bir durum. İster satılan ürün parasını hemen çekersiniz, ister burada kendi bir cüzdanınızmış gibi birikimi yaparsınız. Dolap uygulamasında komisyonlar güzel şekilde arkadaşlar. Yani şu an günümüzde e, en düşük komisyona sahip olan bir satış uygulaması diyebilirim. yüzde on komisyonla satış yapılıyor. E, Aynı zamanda bütün kargolarda kargo boyutu ne olursa olsun dokuz lira doksan kuruş kargo gideri var. Yani kargolar bildiğiniz gibi şu son, son zamanlarda bir evrağı dahi anlaşmalı şekilde on dört on beş T L'ye göndermeye başladık. Kargolara ciddi oranda zamlar geldi. Ama bu uygulamada kargonuzun boyutu ne olursa olsun, kargo ne olursa olsun on liraya kargo gidiyor. Normalde dolabım kısmına geldiğimiz zaman en üst sekmeden burada takipçilerimiz var arkadaşlar. Bir kişiyi farklı kişilere öneri yapabiliyoruz. İşte ya da farklı kişiden bizi öner diye e, talepte bulunabiliyoruz. Takipteki kişilerimizden kim bizi e, takip eden kişilere yeni bir ürün yüklediğimiz zaman direkt bildirim gidiyor. Şu kişi mağazasına ürün yükledi diyor. Kontrol edebiliyorsunuz o şekilde. Bu nedenle müşteri iletişimini, e, müşteriyle olan diyaloğunuzu iyi tutmanız lazım ki müşteri sizi favorilerine eklesin, takip etsin. Yeni ürününüz düştüğü zaman o müşteriye direkt bildirim gitsin. Belki satış oranınız bir nevi daha artar. Burada takipçilerimizden benim sayfamda şu an e, dört adet ürün var. Ben bizim satış yapan arkadaşlardan birininkine göstereyim hemen. Evet. Bunlar bizim yaptığımız ürünler arkadaşlar. Son zamanlarda mobilya kısmına çok girdik. Bunları aynı zamanda Trendyol'daki mağazamızda da görmüşsünüzdür. Yani benzerini ya da bunların birebir aynısını görmüşsünüzdür tahminim. Bunlar bizim üretimini yaptığımız malzemelerden bir kısmı. Burada şöyle bir sıkıntımız var ama Trendyol e, dolap uygulamasına ürün yüklediğimiz zaman sadece stoğa bir adet girebiliyoruz. Atıyorum ben şunu yüklediysem stok olarak bir adet girebiliyorum. İkinci stoğa giremiyorum. Bu ürün satıldıktan sonra ürün yayından kalkıyor. Bu nedenle farklı bir takipçimizi göstereyim yine size. Bulabilirsem o arkadaş şu olması lazım. Yani gördüğünüz gibi aynı ürünü defalarca yüklemiş. Biri satıldığı zaman yayından kalkmıyor, diğerini satmaya devam ediyor. Biri satıldığı zaman hemen yeniden yüklüyor. Yani her defasında, her boşlukta buraya ürün yüklememiz gerekiyor. Aynı zamanda burada şöyle bir uygulama var. Satış merkezi kısmından kampanyalar başlatabiliyoruz. Yani Bahar Festivali, hızlı satış rehberi kampanyaları. İşte günün indirimli dolabı ol diyorum. Seçtiğim zaman bize diyor ki en az on adet ürün yüklemeniz gerekmektedir. Benim sayfamda şu an dört adet olduğu için bu kampanyadan faydalanamıyorum. Ücretsiz kampa- kargo kampanyasına dahil olur, olun diyor. İşte teklifleri otomatik kabul et. Bu teklifler dediği şöyle bir şey var arkadaşlar. Tekliflerim kısmı var. Tekliflerim kısmında müşteri size teklif gönderiyor. Yani bildirimlerimize bakalım teklif gelmiş mi hiç? İşte bakın dolap önerisi gelmiş. E, takip ettiğimiz dolap kendi sayfasına farklı bir ürün yüklemiş.
Bakalım hiç teklif gelmiş mi bize? Gerçi teklifler kısmı şu üst kısımdan görünüyor. Yani yorumlar, teklifler. Yorumlarda bize yazılmış işte kendi imalatınız mı acaba? Evet demiştiriz. İşte yeriniz nerede gibisinden soran arkadaşlar olmuş. Teklifler kısmına geliyorum. Teklifler kısmında teklif geldiği zaman tıklıyoruz arkadaşlar. Bizim ürünümüze teklif veriyor bu kişiler. Yani diyor ki tekliflere ürün yüklerken açık diyoruz biz. Tekliflere ürünü yüklediğimiz anda açık dediğimiz zaman, yani şöyle bir ürün ekle diyeyim mesela ben. Devam diyorum. İşte aksesuarı seçelim. Yani tamamen şey şekilde seçelim. Farklı. İşte diğer yeni etiketli ürün başlığını yazıyoruz. Ürünün açıklamasını yazıyoruz. Buraları rastgele yazalım ki sistem onaylamasın. Evet. Burada alıcı öder, satıcı öder. Kargo sekiz lira doksan dokuz kuruş artı K D V ile dokuz doksan dokuzu buluyor arkadaşlar. Bu nedenle ben ilk başta dokuz doksan dokuz dedim. Burada orijinal fiyat diyor. Yani ürünü kaç aldın diyor. Biz burada kaç aldığımız, e, kampanyalara dahil olmak için ya da alt kısımda satış fiyatını belirlemek için buraya belirli bir fiyat yazmamız gerekiyor. Yani atıyorum on T L dediğim zaman bu kısımda diyor ki yirmi T L önerilen fiyat diyor. Ben buraya genelde yüksek yazdım. Yani o yüklediğim ürünlerde yüksek şekilde yazdım. İşte yüz doksan lira satış fiyatı, yüz on dört T L önerilen fiyat diyor. yüz on dört de yazabilirsiniz. yüz on üç de yazabilirsiniz. Atıyorum yüz on üç yazdım. Sistem diyor ki her üründe yüzde on komisyonumuz var. Kazancın bu üründen yüz bir lira yetmiş kuruş. Satıcı öder dediğim zaman şu kısımdan yüz bir lira yetmiş kuruş, sekiz lira doksan dokuz kuruş kargo ücreti düşer diyor. E, bu şekilde kendiniz hesaplamayı da buradan hızlı bir şekilde